Merhaba sevgili arkadaşlar, Donanım Günlüğü'ndesiniz. Ve bugün farklı bir ürün inceliyoruz. Peugeot'un yeni iki bin sekiz modeli. Hatta Peugeot bunu yeni değil de makyajlı versiyon olarak tanıtıyor. Dolayısıyla kısa bir ön inceleme ile karşınızdayız.
Peugeot yenilediği B S U V modeli iki bin sekizi Türkiye'de Eylül itibarıyla otomobil severlerin beğenisine sunmaya başlamıştı. Otomobilin benzinli, dizel ve elektrikli olmak üzere üç farklı güç seçeneği mevcut. Örneğin elektrikli seçeneğe göz attığımızda maksimum gücün yüzde on beş artışla yüz elli altı beygire çıktığını görüyoruz. Batarya kapasitesi de elli kilowatt saatten elli dört kilowatt saate çıkmış. Benzinli ve dizel modellerde ise yüz otuz beygir güce erişilebiliyor. Araba gerçekten çok şık görünüyor. Mavi rengi de özellikle güneş altında sanki yazı hatırlatan bir hava sunuyor diyebiliriz. Kısa bir test sürüşü gerçekleştirdiğimizde ürünün yolda yağ gibi kaydığını ve sarsıntısız yolculukları gerçekleştirebildiğini söyleyebiliriz. İç kısım hem ön hem de arka koltuklar geniş, konforlu yolculuk için ideal. Bagaj aslında biraz daha geniş olabilirmiş. Sürücü koltuğunun çevresinde hemen hemen her detay düşünülmüş. Kapıdaki tuşları görüyorsunuz. Tek tuşla motoru çalıştıralım. Direksiyon hem tasarım hem de kullanılabilirlik tarafında beğenimizi kazandı. Aracın hız, benzin ve diğer bilgilerini dijital ekrandan takip edebiliyoruz. Hemen sağ yan tarafta da keyifli ve güvenli yolculuklar için kullanabileceğimiz bir dokunmatik ekran var ve on inç büyüklükte. Bu ekran özellikle güneş altındayken maksimum parlaklık seviyesinde kullanılmalı. Tabii yeni nesil araçlarda kameralar olmazsa olmaz.
Tavandaki cam paneli yarıya kadar açabiliyoruz. Şimdi de kaputu açıp motora göz atalım. Bazı kullanıcılar motorla pek ilgisi olmasa da sosyal medya paylaşımları için motor fotoğrafları çekebiliyor. Görünüşe göre güzel bir manzara söz konusu. Kameranın varlığından tekrar söz edelim ve aslan pençesi tasarımın dikkatimizi çektiğini tekrarlayalım.
Evet, e, videomuzun sonuna geldik. E, oldukça farklı bir e, ön inceleme oldu. E, bu konuyla ilgili sorunlarınız varsa lütfen e, altta e, sorunlarınızı belirtin. Kanalımıza abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.